Ee, sevgili izleyiciler, bin dokuz yüz yetmişli yılların ortalarında, yani yetmiş beş yetmiş altı yıllarında iki tane genç o kasabada, Anadolu'muzun Şirin kasabasında, Şirin ilçesinde okurlar. Bir lisede, biri de ortaokul sonunda. Birinin adı Ümmü, birinin adı Muamber. Muamber iki sınıf üstü olduğu için Ümmü ile sürekli buluşurlar, ederler. O kadar çok severler ki birbirlerini, o aşk o kadar güzel şeylere mal olur. Bir gün Ümmü'nün babası bunları yakalar ve bu işi resmileştirelimdir. Muamber o kadar çok sevinir ki bu ilk sevgisini, ilk bu heyecanı gider hemen annesiyle paylaşır. Annesi, oğlum siz okuyorsunuz, böyle bir şey olur mu? Anne aramızda falan derler. Arasında bunlar kendi o güzel şeyi aralarında hallederler. Yani aralarında bir söz keserler. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dokuzda sevgili e, Muamber Badem, yani Özlemi, üniversiteyi kazanır ve Ankara'ya gider. Ve Ümmüsü ile o kadar duygusal bir, saf temiz bir su kadar berrak, süt kadar temiz sürekli o mektupları paylaşırlar. Hep mektuplarını paylaşırlar ki mektupları paylaşırken onların paylaştığı beyinle kalp arasındaki olan o sevgi, aşk o dizelere o kadar güzel vurur ki bunu hep hep bugünlere anlatmak bizlere düşer. Anlatmaya da devam edeceğiz. Özlemi on üç, yani bir tarih gelir ki, öyle bir tarih gelir ki Özlemi bir mektup yazar. Yani Muamber Badem, o günün Muamber Badem'i. Sevgilim, sana ulaşmak istiyorum, sana gelmek istiyorum, sana haykırmak istiyorum. Gerekirse bu ülkede devrim yapmak istiyorum sevgim adına, aşkım adıma diyor. Uzatıyor, uzatıyor. O kadar güzel yazıyor ki. Yazarken bu öyle kötü bir tarih gelir. Aydınların, yazarların, çizerlerin, bu ülkede emek verenlerin öyle bir tarih gelir ki o tarih hepsini alır, yer bulamaz ama deliklere tıkar. Yani on iki Eylül gelir. on iki Eylül'den nasibini bu yazıdan dolayı Muamber Badem alır nasibini ve içeri düşer. Anası gelir zaman zaman yanına, anasına sorar. Anacığım, Ümmü nasıl? Ana yüreği. Dayanır mı? Diyemez bir şey. İyi oğlum, körlük yer, sana nasıl mektup yazsın der ve Muamber Badem'i ikna eder. Analara zaten evlatlar da inanırlar. Zaman geçer. Aslında Ümmü'yü babası, kızım aslında Muamber Erdem'den bu saatten sonra bir şey olmaz. Bak içeride yatıyor. O farklı birisi oldu der, onu yakın bir akrabasıyla, devlet memuruyla evlendirir. Ümmü o kadar yürekli ve temiz bir kız ki, Anadolu kızı ki, o Muamber'e olan aşkını herkese haykırır. O kadar çok haykırır ki işte Muamber Badem'i ne kadar sevdiğini çok ama çok haykırır. Herkes duyar o bölgede o aşk. O sevdayı herkes duyar.
Muamber Badem hep böyle bir gün hakim karşısına çıkar. Hakim dosyaya bakar bakar başka bir tarih atar. Gene zaman geçer. Mu- Muamber Badem nişanlısına, o sevdiğine mektup yazar ama mektuba hiç cevaplar gelmez. Yüreğine öyle bir acı düşer ki bu acıyı hep hisseder. Anası gelir gene yanına. Anasına da sorar. Anası gene oğul nasıl mektup yazsın bak biz zor geliyoruz falan der. Ama hep hep Özlemi yani Muamber Badem'i ikna eder. Uzatmayalım. Zaman gelir Muamber Badem'in karşısına bir hakim çıkar. Hakim böyle gözünün içine bakarak ya Muamber Badem sen memlekette tarla, koyun demeyip bastın mı? Yani ne, ne yaptın bu kadar çok yaramazlık yapmışsın der. Muamber Badem öyle bir rahatlar ki ama aradan aylar ve bir buçuk yılı gibi iki yıla yakın bir süreç geçer. Ve tahliye olur. Döner memleketine artık okuyamaz. Döner ki Ümmü'nün yerinde yerler esiyor. Suskun, vurgun, içine kapalı olur Özlemi. Yani Muamber Badem. Hep yazar. Yazdıklarını çoğu zaman orada paylaşamaz. Zaman gelir bir evlilik yapar. Çünkü Ümmüsü evlenmiş gitmiştir. Evlilik yapar. Onun da iki tane çocuğu olur sevgili Özlemi'nin. Ama hani deriz ya ilk sevgi çok başkadır. Hayatta ilk sevgi hiç unutulmaz. Unutulmayanlar arasındadır. Özlemi unutamaz. Aslında yaşamını bir şekilde bütün düşündüklerini o ilk aşkıyla işini, aşını, çoluğunu, çocuğunu hep o gözle ağacı taşı sevmeye başlar. Zaman gelir. Yıl bin dokuz yüz doksan beş yılında Özlemi iki arkadaşıyla, üç arkadaşıyla birlikte Çorum'a Hitit T V'ye gider. Hitit T V'ye giderken Gümüşhacı köylü bir minibüs gelir. Özlemi'yi durdurur. Özlemi dur. Özlemi durur. Sorar Özlemi'ye. Özlemi, Ümmü hayata veda etti. Ama bir vesiyeti var. Bir, cenazesinde bulunmanızı istiyor. Bir de nereye gömüldüğünüzü. Siz biliyor musunuz o buluştuğunuz noktayı? Orayı istiyorlar. Özlemi buruk, öyle kötü bir sesle o yüreğinin acısıyla cenazeye gelemeyeceğini ama adresi yani buluştuğu noktayı söyler. Ama yaşam devam ettiği için Özlemi o televizyon programına girer, öbür arkadaşlara türkü söyler. Özlemi'ye sorar sunucu arkadaş. Aşığım siz ne söylersiniz der. Özlemi o zaman işte o an, o saniye, o dakika, dakikada o beyninden ve yüreğinden geçirdiği, bu sizlerin çok sevdiği, sürekli istediğiniz altyazı olarak geçen türküyü işte o zaman söyler Özlemi. Ne söyler? Bugün benim efkarım var, zarım var. Değme felek, değme telime benim.
Bugün benim efkarım var, zarım var. Bugün benim efkarım var, zarım var. Değme felek, değme, değme telime benim. Değme zalim, değme, değme telime benim. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Gül yüzlü cananı dost dost elden aldırdım. Ecel oku değdi dost dost gülüme benim. Değme felek, değme, değme telime beni. Değme zalim, değme, değme telime beni. Lokman Hekim gelse dost dost sarmaz yarayı. Lokman Hekim gelse dost dost sarmaz yarayı. Hilebaz yarinen dost dost açtım arayı. Hilebaz yarinen dost dost açtım arayı. Ne köşkümü koydu dost dost ne de sarayım. Ne köşkümü koydu dost dost ne de sarayım. Baykuşlar tünedi dost dost dalıma benim. Değme felek, değme, değme telime beni. Değme zalim, değme, değme telime beni.
Özlemiyim başım ey dost dumanlı dağlar. Özlemiyim başım ey dost dumanlı dağlar. Gözlerim yaş dolu dolu içim kan ağlar. Gözlerim yaş dolu dolu içim kan ağlar. Güz ayları geldi dost dost bozuldu bağlar. Güz ayları geldi dost dost bozuldu bağlar. Hazan yeli değdi dost dost gülüme benim. Değme felek değme değme telime benim. Değme zalim değme değme gülüme benim.
Ve sevgili izleyiciler, o an bu türküyü söyledikten sonra Özlemi, yani Muammer Badem, o cebinden öz, şeyin verdiği, Ümmü'nün verdiği mendili çıkartır. Mendilin bir tarafında M harfi, bir tarafında U harfi, ortasında kanadı kırık mavi bir e, rengi olan güvercin mendili alır, gözyaşlarını siler ve cebine